Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sunar.
Genel izleyici.
Göğüs yanması, mide ekşimesi ve hazımsızlık gibi şikayetler pek çok kişinin günlük yaşamını olumsuz etkiler. Bu belirtiler bazen reflüye, bazen de mide fıtığına işaret edebilir. Peki reflü ve mide fıtığı arasındaki fark nedir?
Şimdi reflü ile mide fıtığı birbirinden farklı antitelerdir ama hep beraber bulunurlar. Mide fıtığı demek normalde karın içinde bulunması gereken bir organ olan midenin yemek borusunun geçtiği delikten yukarıya göğüs boşluğuna doğru kayarak kaçması manasına gelir. Reflü ise normalde mide içinde bulunması gereken asidin geriye doğru akarak ters yönde hareket ederek yemek borusu içine kaçması olayıdır. Normalde midenin içi aside karşı dayanıklı ama yemek borusunun içi dayanıksız olduğu için yemek borusuna kaçan asit yemek borusunda şiddetli yanmalar, ülserler ve ağrı şikayeti yapmaktadır. Göğüs boşluğu içine kaçan mide parçası büyüdükçe özellikle yemeklerden sonra göğüste bir sıkışma hissi ve dolgunluk hissi ortaya çıkmaktadır. Tabii bir de mide fıtığına eşlik eden reflü durumu var. Mide fıtığı büyüdükçe reflü durumu da artar ve reflüye bağlı şikayetler de mide fıtığıyla beraber ortaya çıkmaya başlar. Zaten ikisi hep yandaş hastalıktır. Beraber görülür ve beraber bulgu verirler bunlar.
Reflü tanısı konulduktan sonra hastalığın şiddetine göre farklı tedavi seçenekleri gündeme gelir.
Reflü tedavisinde kullanılan yöntemleri ikiye ayırmak lazım. Bir, medikal tedavi, yani ilaçlarla yapılan tedavi. İki, asıl ve kalıcı çözümü sağlayan cerrahi tedavi. Medikal tedavide, ilaçlarla yapılan tedavide temel amacımız mide asidini baskılamak. Reflü olsa bile geriye asit kaçmayacağı için hastanın şikayetlerini dindirmeye yöneliktir. Ama yapılan ameliyatlarla reflü tamamen engellenebilir. Eski dönemlerde açık olarak yapılabilen cerrahi artık günümüzün teknolojisi ve laparoskopik cerrahinin gelişmesiyle tamamen kapalı olarak 4 veya 5 küçük delikten batın içine girilerek yapılabilmektedir. Yeni bir basınç halkası oluşturarak mide ile yemek borusunun birleştiği yerde adeta yeni bir kapakçık yaratmak suretiyle yapılan ameliyatlardır bunlar. Hem diyafragmadaki midenin yukarıya kaydığı fıtık bölgesi daraltılarak midenin yukarıya kayması engellenir. Hem de mide Nissen fundoplikasyon denilen bir yöntemle yemek borusunun etrafına adeta bir manşon gibi sarılarak orada bir yüksek basınç bölgesi oluşturulur ve reflü tamamen giderilmiş olur.
Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sundu.